Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bomba etiketi oynayacağız Roblox'ta. Evet, hemen de maç başladı şansımıza. Um, hemen şuradan bir çark çevirmez miyiz be? Ya hadi be. Yemin. Uy, çok güzel. Mükemmel. Yeteneklerden bunların hepsini alabilirim istersen. Hepsini değil de yarısını. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. Ve başladı, evet. Hemen Ha, bota gelmiş. Ni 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 ni. Oh! Odamdaki özellik. O bende de var. Direkt buraya portalımızı koyalım. Benim peşime gelsene. Benim peşime kim gelecek? Azıcık sesini de açalım ya. Gelsene gelsene. Ha, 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 ha. Ya kayboldu. Hay. Hay şansıma ya. Ya bile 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 bile. Ağzına tüküreyim. Gel. Oh, kaç kaç. Bas. Anan. Yürü git. Git. Bum. Ben burada dans ederim. Yok bir merhabalar. Merhabalar ismim İbrahim. Merhabalar ismim İbrahim. Gelmek istersen bana göndersinler. Tamam zıpla. On. Tamam, portalı buraya koyalım. Gel bile bile. You. Hungry. Ölüyordum. Evet, hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. Eğer bunu da siz oynamak istiyorsanız hemen bomba etiketi yazarak çıkabilir. Hay. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Paşam. Paşaya bak sen.
Ya git. Kendine çekmeye çalışıyor hayvan. Bana niye geliyorsun? Neredesin? Gel. Gel. Enimci yok ya. Enimci yok ya. Git. Gözünü sevdiğimi bana niye veriyorsun? Gel paşam. Ya vermiştim. Ya niye? Vermiştim ben ona. Oyun bana oynuyor ya. Saymıyorum. Hayır. Şimdi göster bana. Ona ben bok veririm. Neyse. İ. Ne? Dinle. Tamam. Şunu şuraya al. Ya da bunu, bu, bunu buraya al. Tamamdır. Ya. Portal koydu bile. Yüzde yüz eminim biri portal koydu. Hmm. Gel. Patla sen. Patla çatla ağla. Size demiyorum ha. Oyundakilere diyor. Şansıma. Bana ne veriyorsun, ona versene. Burada mal gibi duran biri var. Zorlandım bebeğim. Zorlandı biraz o. Yey yirmi beş şey geldi. Mücevher. Yani elmas. Oh, otuz beş otuz beş. Yürü git, nereye geliyorsun lan? An! Ödümü patlattı hayvan. Uy. Dur dur. Yerde duran biri yok mu? Git git, onu yakala, onu onu. Onu bak, o değil, o değil. Ben değil. O o ben değil. Hayvan herif ben. O. Yani bugün en sonunda çıldıracaklar. Ben yeteneklerden ne alsam? Bu neymiş?
Bunu alalım. Buradakilerin hepsini alıyoruz. Para. Para etmiyor ya. yirmi yedi kredi. En azından bir elmas çıksın ya. Bir elmas yok mu ya? O bir tane daha. Aç. Ya oğlum, ben de neyse karakter. Tamam. Birkaç şey. Kent bota versene bak burada yok. Orada bot vardı, ona verecektim ben de cillop gibi ama. Neyse. Aklıma Minecraft oynamak geliyor. Tamam sen bana ver. Bir çılgınlık yapayım dedim. Ya niye gidiyorsunuz ya? Ben burada yaptım. Bu ne lan? Ben seni hiç sevmedim. He. La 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 la. Oğlum bunlar benimle arkadaş olmaya mı çalışıyor? Aa bak bu TikToker. İnşallah bu da video çekiyordur da ikimiz de şey TikTok'ta video. Onu yakala onu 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 onu. Kardeşim. Ah! İyi oldu. Şöyle basayım mı? Ya kardeşim ölsene öl. Öl. Ölmemek için elimden gelenleri yapıyorum. Ay. Gel paşana. Gel paşana, gel paşana.
Hmm. Onu troll. Hadi. Evet. Aç. Ortasına ağzına tüküreyim ya. Silme yok mu? Nadirler kalsın, belki yanlışlıkla donmalı. Allah aşkına bu ne? Niye basınca böyle? Evet, biz bir YouTuber olduğumuza göre iki yüz elli Robux verdim buna. Ben vermedim, benim mal Hamza kardeşim verdi. Neymiş yanlışlıkla olmuş, neymiş benim basmadım. Beyefendiye bak. Ha, sanki öcüler basmış. Neyse tamam, konumuz şu an bu değil. Tamam. Evet, artık çıkmalıyız çünkü matematik dersine geçeceğiz birazdan. Şaka yapıyorum. Tabii ki de. Aha, bana gelmesin, bana gelmesin, bana gelmesin. Yup bir de yup bir de hop bir de hop bir de. Şşt, dur lan burada. Şöyle şöyle şöyle. Hop bir de hop bir de hop bir. Ya yüzde yüz yayında olduğumu biliyor. Yüzde yüz yayında çıkmak için yapıyor bunu. İngiliz değilse tabii. Yayında çıkmak için. Hadi Allah'a emanet kardeşim. Vifo gebersin. Vifo gebersin. Yay, yirmi beş artı öldü. Eksi öldü. Ya bile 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 bile. Gel gel koçuna. Gel babana. Gel babana. Gelme babana. Abi yok ya. Ben bu çocuğa sinir oldum. Abi diyorum sinir oldum ya. Evet. Sayılı seyircilerim. Videomuz bu kadardı. Ee, lan. Şöyle. Neyse hadi. Hadi görüşürüz. Hmm, yüz like aldığında bunun devamını çekeceğim. Yani yüz like çok fazla ya. elli like yeterli ya bu sefer.
elli like istiyorum ben. Tamam, hadi görüşürüz. Allah.